Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün uluslararası en büyük fuarlardan bir tanesi olan TÜYAP'ta İplik Fuarı'ndayız. Öncelikli olarak Süperelit İplik firmasından Sayın Fatma Ayhancı ile beraber başlayacağımız röportaja sizlerle devam etmek istiyorum. Biraz bize firmanızdan ve kendinizden, iş akışınızdan bahsedebilir misiniz öncelikli olarak?
Tabii ki.
Teşekkürler.
%100 polyester iplik satıyoruz. Daha çeşitli iplerimiz de mevcut. Zamanla iplerimizin çeşitlerini de arttırıyoruz. Aynı zamanda gümrük sektöründe de 25 yıldır faaliyet gösteriyoruz. İplik sektöründe yaklaşık 2,5-3 senedir aktif olarak faaliyet gösteriyoruz grup firmamız olarak. Ürünümüz daha çok naylon iplik yerine tekstil piyasasında naylon ipliğe oranla hem kalitesi daha iyi hem de fiyat olarak daha ekonomik olduğu için tercih edilebilen bir ürün. İpliklerimizi yurt dışından ithal edip Türkiye'deki piyasada pazarlıyoruz.
Peki ihracatımız var mı acaba bazı ülkelere? Bunlarla alakalı ne çalışmalarınız var bugüne kadar?
Evet, ihracatla ilgili çalışmalarımız var. Yakın zamanda birçok ülkeye ihracat yapmayı planlıyoruz. Firmamız yıllardır sektörde olduğundan dolayı ve çok hızlı bir gelişim kat etti. Hızlı bir şekilde de büyümeye devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda iplik çeşitlerimizi artırarak Türkiye'nin tekstil piyasasında önde gelen iplikçilerden birisi olmayı hedefliyoruz.
İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum bu bağlamda size. Daha çok iplik sektörüne ilişkin olarak kimlere daha çok hitap ediyoruz Fatma Hanım?
Evet,
Biraz da bunları açabilirsek.
tabii
Teşekkürler.
tekstilcilere, örmecilere, trikoculara, dar dokumacılara, çorapçılara, ayakkabıcılara birçok sektöre hitap edebiliyoruz.
Evet. Evet değerli izleyiciler ve burada gördüğünüz üzere birçok rengarenk, çok muhteşem bir konsepte gören bir takım ipliklerimizden üretilmiş son ürünlerimizi görmekteyiz. Şimdi bunlardan sarıyı çok severim, gözüme ilişti.
<laughs> Evet,
Fatma Hanım, biraz bununla alakalı iplik yapısıyla ve diğer süreçlerle ilgili bize spesifik biraz bilgi verebilir misiniz?
tabii ki.
Teşekkürler.
İpliğimiz gördüğünüz gibi <clears throat> çok esnek, %100 esnek zaten. O yüzden 46 bedene kadar bütün bedenlerle uyumludur. Yıkandıktan sonra da asla tüylenme vesaire gibi problemleri olmuyor. Yazlık ürünlerimiz bunlar. Kışlıkta da kullanılıyor ürünlerimiz.
Zaten günümüzün trendleri arasında.
Evet, başka bir model göstereyim.
Evet, gördüğünüz gibi mesela bu model.
Şöyle bakın. Evet.
İpliğimiz %100 polyester, esnek iplik, high stretch olarak geçiyor. Tüm tekstil ürünlerinde rahatlıkla kullanılabiliyor. Yine bizim ipliklerimizden üretilen çorapları görüyorsunuz. Kullanım alanı çok geniş, birçok yerde kullanılabiliyor. Farklı iplerimiz de var. Yeni bir markamız var, New Rumba. <clears throat> 3 karışımlı ip. İki karışımlılarımız da burada. Bunlar da farklı alanlarda, kışlıklarda özellikle kullanılabiliyor.
Evet Fatma Hanım, peki bundan sonraki süreçlerde yeni markamızla birlikte çok gelişmeler kaydettik.
Evet.
Kısa sürede hedeflerimiz nelerdir acaba firmaya ilişkin?
Hedeflerimiz ürün gamımızı genişleterek Türkiye'deki tekstilcilere ihtiyaç duydukları bütün iplikleri tedarik edebilmek. Önceliğimiz, ilk yola çıkışımız süper esnek polyester iplik ve kullanım alanı dediğim gibi çok geniş. Her geçen gün yeni ipliklerimizi arasına katarak tekstilcilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Bahsedebilir miyiz konuyla alakalı?
13 NM sakal iplerimiz var. 2 karışımlı korspanlarımız ve 3 karışımlı korspanlarımız var. Bunun dışında %100 polyester ipliklerimiz var. %100 polyester ipliklerimizde stoklu olarak çalışıyoruz. Bu şekilde gösterebilirim onları da. 120 renk seçeneği var onlarda da.
Burada mesela çok güzel bir renk çeşitlisi var. Bu biraz bu iplikle alakalı.
Evet, fuşya. 75'e 72'ye 2 olarak geçiyor bu iplikler. 75 denye, 72 filament ve 2 katlı. Trikoda kullanılıyor genelde. Yapılan modeller burada. Ayrıca ayakkabı bağcıklarında kullanılıyor. %100 kendisinden elastanlı olmasını zaten daha çok beğeniyorlar. Yani ayrıca bir şey koymaları gerekmiyor içlerine.